Sizlerle beraber e, CapCut'ta dört K C C editi nasıl yapılır, bugün sizlere onu göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. E, ilk başta yeni projeler. E, kendi klibimizi seçiyoruz. Klibimi ben seçtim. E, şimdi bunun bazı yerlerini benim kesmem lazım çünkü videoyla uyumlu olmuyor. E, şu bitişi sileyim. Şu klibinde e, sadece Ronaldo'nun olduğu yeri, formasının değil. Tamam. Şimdi buradan efektler, video efektleri. E, buradan blur, yani sizde ya İngilizce mi bilmiyorum ama böyle bulanıklık olması lazım herhalde. Ya da dur, buna gerek yok. Şimdi buradan e, şu en boy oranını ben bir ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle. Şuraya geçiş koyuyoruz. E, tabii sizde böyle olmaz da ben böyle geçiş koyuyorum. Yani sadece Ronaldo görünsün diye. Şöyle. Şimdi buradan içe aktar diyoruz. Buradan e, bunu yani dur, bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi buradan ee, adjust olması lazım, ayarla. Buradan video e, adjust, buradan e, graphs olması lazım. Hepsini şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Hepsini böyle yapmanız lazım. Şöyle bir görüntüsü olması lazım. Bir dakika. Şöyle görüntüsü olması lazım. Hepsini böyle yapıyoruz. Şöyle. Böyle olması lazım. Tabii ben şimdi düzelteceğim bunu. Daha doğrusu direkt resetlesem. Tamam. Şimdi burada bu yaptığımızı e, içe aktarıyoruz. İçe aktardıktan sonra sadece sahnemizi seçiyoruz böyle. Şimdi buradan içe aktar diyoruz ve o az önce yaptığımızı içeri aktarıyoruz. Bunun üstüne tam böyle kaplıyor. Şekilde tüm videoya yapıyoruz bunu. Şöyle. Niye olmuyor ya? Ha dur, limit burada. Buraya kadar olduğu için mi? Delete deyip tekrar ekleyeyim. Ha, çünkü bu yüzdenmiş. Tamam tamam.
Ya bu neymiş ya? Bu niye böyle? Böyle mi eklemem lazım? Ha, böyle tamam. Tamam tamam, böyle olduğunu da bilseydim. Bakın böyle biraz garip görünüyor. Ama olsun. Çünkü e, birazdan bu görüntüsü gidecek. Şimdi şöyle. Evet. Bundan sonra alttaki fotoğraf, yani içeri aktardığımız fotoğraftan splice diyoruz. Biraz kaydırdıktan sonra burn olması lazım bu. Buradan bunu e, arkadaşlar e, e, kaçtı bir dakika. E, burn altmış beş olması lazım. altmış beş. Biliyorsun, biliyorum böyle biraz kapalı oldu. Şimdi tekrar iç aktarıyoruz. Böyle rastgele bir beyaz fotoğraf indiriyoruz. Bu beyaz fotoğrafı böyle yapıyoruz. Şöyle. Şu. Aa, dur. Şimdi o aktardığımız beyaz fotoğrafı splice deyip filter diyorduk. Overlay diyoruz. Ve e, ve buradan filter diyoruz. Yok. Buradan normal. Yok. Overlay, overlay. Overlay'i seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. dört K. Bu normalde Pro özelliği arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.